Ben Nalan Demircioğlu. Bu haftadan itibaren her hafta sizlerle astrolojinin hayatımıza etkilerini konuşmak için birlikte olacağım. Merkür Retrosu'nun eşlik ettiği Terazi burcundaki yeni ayı konuşacağız. yirmi yedi Eylül tarihinde Terazi burcunda retro hareketine başlayan Merkür, on dokuz Ekim'e kadar da geri hareketine devam edecek. Merkür'ün geri harekete başlamasıyla bu alanlarda sorunlar, sıkıntılar, gecikmeler yaşayabiliriz. İletişimimiz bozulabilir, anlaşma ve sözleşmelerde gecikmeler ya da sıkıntılar yaşayabiliriz. Olası seyahatlerimizde sorunlar ortaya çıkabilir. Elektronik eşyalarımız, telefon, bilgisayar gibi bozulabilir. Önlem almamızda fayda var. Terazi burcu ise ikili ilişkiler, ortaklıklar, uyum, uzlaşma, barış, estetik, güzellik ve sevgi dilimizle alakalıdır. Adaletin temsilcisidir. Merkür, Terazi burcunda rahat çalışır ve ilişkilere odaklıdır. Karşımızdaki kişilerle iletişimimizde daha nazik, daha anlayışlı olduğumuz, uyum ve uzlaşmaya son derece açık olduğumuz, karşımızdaki kişileri dinleyerek onların sözlerine de önem verdiğimiz bir şekilde çalışır. Ancak şimdi geri harekette olduğu için bu doğal etkilerini göstermekte zorlanacak demektir. Bu nedenle ilişkilerimizde var olan sorunları konuşarak çözmek her zamankinden zor olabilir. Barış ve uyum içinde olmakta zorlanabiliriz. Özellikle eşimiz, sevgilimiz ya da ortaklarımızla kurduğumuz iletişimde yanlış anlaşılmalar ya da yanlış ifadelere oldukça açık olduğumuz bir dönem olacak. Merkür'ün retro zamanlarında eskide kalmış ilişkiler ya da kişiler tekrar yaşamımıza girebilir. Ancak bu geri dönüşler kalıcı olmaz. Yeni bir ilişkiye başlamak ya da eskide kalmış ilişkilerimizle yeniden bir araya gelmek için uygun zamanlar değildir. Kalp acısı yaşayabiliriz. Evet, hazırsak Koç ve yükselen Koç'la başlıyoruz. Sevgili Koçlar, Terazi burcunda gerçekleşecek olan yeni ay sizin yedinci evinizi etkiliyor ve evlilik ve ortaklıklarla ilgili konuları gündeme getiriyor. Retro Merkür'ün de bu evde Mars'la kavuşarak yeni aya etki etmesi, ikili ilişkiler ve işbirlikleri alanında bazı iletişim ve ego sorunlarını gündeme getirebilir. İlişkilerinizde olası çatışma ve yanlış anlaşılmalara neden olabilir. Bu alanlarda güç mücadelelerine girebilirsiniz. Öfkenizi kontrol etmeniz gerekmekte. Yakınlık kurma, sıcak ve samimi ilişkide bulunma konusunda sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Evli olan koçlar için ilişkilerini gözden geçirme ve belki de daha sağlam temelleri oturtma adına kullanabilirsiniz bu yeni ay etkisini. Evli olmayan yükselen koçlar içinse bir evlilik fikri gündeme gelebilir ya da kendinizi evlilik fikrine daha yakın görebilirsiniz. Ancak Olaylara daha geniş bir perspektiften bakmalısınız. İkili ilişkilerde problemlerle karşılaşabilirsiniz. Evliliğinde kronikleşen sorunlar olanlar için özellikle zor bir süreç olabilir. Var olan iletişim sorunları daha da artabilir. Kötü giden evlilikler ya da ortaklıklarda kopmalar ya da ayrılıklar gündeme gelebilir. Ortaklı bir işe başlamak istiyorsanız ya da bunun için adımlar atmışsanız Merkür Retrosu bitene kadar bu girişimlerinizi askıya almanızda fayda olabilir. Uyumlu hareket etmekte zorlanacağınız bu dönemde işbirliğiyle hareket etmek ve uzlaşmayı öğrenmek sayesinde ilişki, ilgi, e, ilişkinizle ilgili önemli adımlar atabilirsiniz. Var olan sorunlarınızı çözme konusunda sağduyulu, sabırlı hareket edebilir. İletişimde özellikle yanlış anlaşılmalardan uzak durabilirseniz birliktelikleriniz bu süreçten güç olarak çıkar ve çok daha sağlam temellere oturur. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgili boğalar, yeni ay sizin altıncı evinizde gerçekleşecek ve çalışma ortamınızda yoğun ve detaylı çalışmalarla ve sağlıkla ilgili konuları gündeme getirecek. Bu hafta iş hayatınızla ilgili yeni kararlar almayı düşünebilirsiniz, yeni atılımlar içinde olabilirsiniz. Ancak Merkür Retrosu ve ona eşlik eden Mars, kendinizi yeterli ve üretken görme konusunda zorluklar yaşamanıza, başarısızlık duygusu ile yüzleşmenize neden olabilir. Mars Terazi burcunda zarar gördüğü yerde hareket ettiği için enerji ve eforunuzun düşük olmasına, sürekli bir yorgunluk hissetmenize de neden olabilir. Bağışıklık sistemimiz de Mars yönettiği için bağışıklığınızı güçlendirecek egzersiz, diyet gibi konulara yönelmek, belki vitamin takviyesi almak sayesinde olası sağlık sorunlarını da engelleyebilirsiniz. Özellikle birlikte çalıştığınız kişiler ya da astlarınızla ciddi iletişim problemleri yaşamanız, güç mücadeleleri içerisine girmeniz olası. Sert söylemler, uyum ve uzlaşmadan uzak tavırlar nedeniyle iş arkadaşlarınızla ciddi problemler yaşayabilirsiniz. İletişimi doğru kurduğunuzdan ve yanlış anlaşılmalara yer vermediğinizden emin olmalısınız. İşle ilgili konularda aceleci kararlar almak olumsuz sonuçlara götürebilir. Çünkü sağduyulu ve sabırlı hareket etmek bu haftanın en önemli dersi olacak. Günlük hayatınızda çok daha fazla angarya işlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu her koşulda günlük işleri yoluna koymak için daha fazla mücadele gerektiren bir dönem. Ancak enerjinizi doğru bir şekilde kullanmak, planlı, programlı ve disiplinli hareket etmek sayesinde bu olumsuz duygulardan kurtulabilirsiniz. Olumlu anlamda beslenme düzeninizi değiştirme ve daha sağlıklı beslenme için adımlar atma, spora başlama ya da bağımlılıklarınızın üstesinden gelmek için son derece verimli bir dönem değerlendirmek gerekir. Güzel bir hafta diliyorum.
Sevgili ikizler, yeni ay sizin beşinizin, beşinci evinizde gerçekleşecek ve çocuklar, aşk hayatınız, yaratıcılık, spekülatif yatırımlar gibi konuları gündeme getirecek. Retro Merkür'ün de Mars'la birlikte yeni aya etki etmesi, saydığımız tüm bu konularda iletişim zorluklarına, yanlış anlaşılmalara, egosal savaşlara ve düşünmeden riskli girişimlerde bulunma isteğine neden olabilir. Ayrıca bu ev hayattan zevk aldığımız her türlü aktiviteler ve hobisel faaliyetlerle ilgilidir. Bu güçlü etkiyle kendinizi eğlence ve zevk için abartılı gezme ya da harcamalar içinde bulabilir ya da tam tersi hayattan zevk alma, eğlence ve hobilere zaman ayırma konusunda kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Çocuklarınızla ya da sevdiğiniz kişiyle güç mücadeleleri içinde bulunabilir. İletişimde yanlış anlaşılmalar nedeniyle ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz. Merkür Retrosu nedeniyle eskide kalmış bir iş, e, aşk hikayesi yeniden gündeme gelebilir. Ancak yeniden bir ilişki başlatmak eski kalp acılarınızı yaşamanıza tekrar neden olabilir. Lütfen dikkat. Yine bu dönem yeni bir ilişkiye başlamak için de uygun değildir. Çünkü retro zamanlarında başlayan ilişkiler hayal kırıklıklarına neden olabilir. Çocuk isteyen yükselen ikizler için bu dönem yeni bir çocuk habercisi de olabilir. Kumar, borsa türü spekülatif konularda da dikkatli olmalısınız. Çünkü bu tür oyunlar için hiç uygun bir zaman da değiliz. Para kayıplarına uğrayabilirsiniz. Yaratıcı yönünüzü ortaya koyacağınız işlerle uğraşıyorsanız, müzik, oyunculuk, tiyatro ya da her türlü sanatsal faaliyet gibi iyi düşünülmüş projelere imza atabilirsiniz. Olumlu anlamda bu hafta çocuklarınızla ya da birlikte olduğunuz kişiyle ilişkinizi yeniden gözden geçirme, var olan iletişim sorunlarınızı çözme, iyi düşünülmüş yaratıcı fikirler ortaya koyarak sahnede olma konusunda sizi destekliyor. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgili yengeçler, yeni ay sizin dördüncü evinizde gerçekleşecek ve aile, ebeveynler ve yuvanızla ilgili konuları gündeme getirecek. Retro Merkür'ün de Mars'la birlikte yeni aya eşlik etmesi ailenizle, özellikle de babanızla iletişim sorunları yaşamanıza, güç mücadeleleri içinde olmanıza neden olabilir. Aile içinde uzlaşmacı tavırlardan uzak kalmanız, duygusal yakınlık kurmada sorunlar yaşamanıza neden olabilir. Yine özellikle babanızla gerginlikler ve tartışmalar yaşanabilir. Ona karşı öfke duyabilirsiniz.
Ondan beklediğiniz desteği alamadığınızı düşünebilirsiniz ya da babanızın sağlığı ya da refahı ile ilgili problemler olabilir. Yine de babanızla olan kronik sorunlarınızın çözüme kavuşturulması ve ilişkideki yanlışlıkların düzeltilmesi için mükemmel bir zamandır. Değerlendirmek gerekir. Sadece göstereceğiniz küçük bir anlayış ve uyum, evde barış ortamı sağlamak ve sevgi alma verme dengesini yeniden kurmak için yeterli. Yeni ayla birlikte evle ilgili yapılacak değişiklikler gündeme gelebilir. Ev taşıma, evde tadilat ya da dekorasyon gerektiren konularda sıkıntılar ya da gecikmeler olabilir. Evde yaşanabilecek sakarlıklara karşı da dikkatli olmanızda fayda var. Düşünmeden yapılan hızlı hareketler olası ufak ev kaza, kazalarına neden olabilir. Yine bu hafta özellikle kapı ve pencerelerinizi kilitlediğinizden ve hırsızlara karşı önlem aldığınızdan emin olun. Olumlu anlamda bu hafta hem ailenizle, özellikle de babanızla var olan ilişkinizi ve iletişiminizi yeniden kurma, hem de yaşadığınız yerle ilgili iyi düşünülmüş kararlar verme anlamında güzel etkiler taşıyor. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgili aslanlar, yeni ay sizin üçüncü evinizde gerçekleşecek ve kardeşler, yakın çevre, iletişim, ticaret ve eğitimle ilgili konuları gündeme getirecek. Retro Merkür'ün de Mars'la birlikte yeni aya eşlik etmesi, özellikle kardeşlerle veya yakınlarla iletişim sorunları ve güç mücadeleleri yaşamanıza neden olabilir. Yanlış anlama ya da yanlış anlaşılma nedeniyle tartışmalar, ilişkide kopmalar, agresyon gündeme gelebilir. Düşüncelerinize öfkenin hakim olduğunu görebilirsiniz. Her şartta uyum ve uzlaşmadan uzak iletişim kurmak ciddi e, iletişim problemlerine neden olabilir. Eğitim konularında çok daha fazla çalışma gereğiyle yüzleşebilirsiniz. E, yine de planlı, programlı çalışma ve azim sayesinde sınavlarda başarılı sonuçlar almak mümkündür. Kısa seyahatlere çıkabilirsiniz ancak bu esnada da zorluklarla, engellerle karşılaşmanız muhtemel. Seyahat hazırlıkları sırasında her şeyi tam olarak üzerinden geçtiğinizden emin olmanız, hatta kısa notlar almanız yararlı olacaktır. Ee, yine anlaşma ve sözleşmeler için çok uygun zaman değildir. Yeni bir alım, satım ya da iş anlaşması gündeme gelirse ya Merkür Retrosu'nun bitimine kadar beklemek ya da üzerinde çokça düşündüğünüzden ve hiçbir ayrıntıyı kaçırmadığınızdan emin olmak çok önemli. Elektronik eşyalarınız, bilgisayar ve telefonlarınız bu süreçte bozulabilir. Yedeklerini aldığınızdan emin olmalısınız.
Olumlu anlamda kardeşlerinizle ve yakın çevrenizle ilişkiniz ve iletişiminizi yeniden gözden geçirmek, yeni ve yaratıcı fikirler ortaya koymak, eğitim planları yapmak için güzel bir dönemdir. Ee, yoga, meditasyon türü ruhsal teknikler, tekniklerle uğraşmak, zihninizdeki ve bedeninizdeki her türlü zayıflıktan, kuruntudan ve negatif enerjiden kurtulmanızı sağlayacaktır. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgili Başaklar, yeni ay sizin ikinci evinizde gerçekleşecek ve maddi parasal konuları gündeme getirecek. Finansal anlamda yeni başlangıçlar yapma isteği duyabilirsiniz. Ancak Retro Merkür'ün de Mars'la birlikte yeni aya eşlik etmesi, harekete geçmeden önce iyice düşünmenizden ve acele karar ver, vermediğinizden emin olmanızı gerektiriyor. Zihniniz bu süreçte para kazanma konularına odaklı olabilir. Önemli kazanç fırsatları gündeme gelebilir. Özellikle ticaretle uğraşan başaklar için yeni ticaret kapıları açılabilir. Yine de gelen fırsatlara balıklama dalmadan önce iyice düşündüğünüzden emin olun derim. Çünkü Retro Merkür size yavaşlamanızı söylerken Mars acele ve riskli kararlar almanız için zorlayacak. Akıllıca ve sakinlikle hareket etmeniz iyi fırsatlar yakalamanıza neden olacaktır. Ancak zekanıza ve kendinize fazla güvenme eğiliminizden uzak durmalısınız. Aksi takdirde fırsatları değerlendirememe ve parasal kayıplarla karşılaşma riskiniz var. Mars harcatma eğilimindedir. Terazi burcunun lüks harcamalara yatkınlığını göz ardı etmemelisiniz. Yeni şık kıyafetler alma, takı ya da mücevherlere düşkünlük, estetikle ilgili konulara aşırı para harcamak nedeniyle gelir gider dengenizi kurmakta zorlanabilirsiniz. Olumlu anlamda yeni para kaynakları bulma ve bunları fırsata dönüştürmek için elinizde güzel bir dönem var. Sadece acele etmediğinizden ve riskli yatırımlardan uzak durduğunuzdan emin olmalısınız. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgili teraziler, hayat size gülümsüyor. Yeni ve şanslı fırsatlar sunuyor. Yeni ay sizin birinci evinizde gerçekleşecek ve kendiniz, hedefleriniz, yeteneklerinizle ilgili konuları gündeme getirecek. Birinci ev e, haritanın en güçlü evidir ve yeni başlangıçları simgeler. Yetenekleriniz ve yaratıcılığınızla hayatınızda yeni başlangıçlar için güçlü bir motivasyon duyabilirsiniz. Ancak Retro Merkür'ün Mars'la birlikte yeni aya eşlik etmesi hayatın dengesini kurmakta zorlanmanıza da neden olabilir. Bir yanınız tam zamanı harekete geç derken diğer yanınız analiz et, yavaşla, iyi düşün diyor. Bu nedenle bu hafta biraz dengenizin kaçtığını hissedebilirsiniz.
Vücudunuzun formunu korumak için diyete başlayabilir, egzersiz programlarıyla ilgilenebilirsiniz ya da fiziksel görünümünüzü değiştirecek adımlar atabilirsiniz. Saç şeklinizi ya da rengini değiştirmek gibi ama sonrasında pişman da olabilirsiniz. Bu nedenle bu tür fiziksel değişiklikler için Merkür'ün retrodan çıkmasını bekleyebilirsiniz. Bu süreçte kararsızlığınızın ve odaklanma güçlüğünüzün üstesinden gelmeniz gerekir. Ee, üzerinde düşündüğünüz veya hedeflediğiniz konulara iyi odaklanabilirseniz başarıya ulaşabilirsiniz. İlişkilerinizde ve evliliğinizde iletişim zorluklarına, yanlış anlaşılmalara ve ego mücadelelerine girebilir, sert ve uzlaşmaz bir tutum sergileyebilir, uyum ve anlayışı unutabilirsiniz ya da tam tersi partnerinizden bu tür davranışlar görebilirsiniz. Dikkatli olmakta fayda var. Aksi takdirde sonrasında pişman olabileceğiniz istenmeyen kopmalar, ayrılıklar gündeme gelebilir. Olumlu anlamda hayatınızla, hedeflerinizle, yaratıcılığınız ve yeteneklerinizle yepyeni başlangıçlar yapmak için iyi düşünülmüş stratejiler geliştirebilirsiniz. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgili akrepler, yeni ay sizin on ikinci evinizde gerçekleşiyor. Bu hafta dış dünyada pozisyon almak yerine kendi iç dünyanıza çekebilir, çekilebilir, dışarıdaki olaylardan kendinizi soyutlamak isteyebilirsiniz. Retro Merkür'ün Mars'la birlikte yeni ay eşlik etmesi nedeniyle enerjiniz düşebilir, kendinizi yorgun ve halsiz hissedebilirsiniz. Sağlık konularına daha fazla kafa yorabilir ya da sağlığınız için endişe duyabilirsiniz. Gizli düşmanlıklar, kıskançlıklar gündeme gelebilir. Arkanızdan dedikodu yapıldığını ya da gizli düşmanlarınızın varlığını öğrenebilirsiniz. Ee, yine gizli saklı kalmış ya da herkesten sakladığınız sırların su yüzüne çıkması sizi zor durumlara sokabilir. Sabır ve dayanıklılığa her zamankinden fazla ihtiyacınız olduğu bu hafta kendinizi kısıtlanmış ve sınırlanmış hissedebilirsiniz. Bu haftayı kendi içinize yönelip pozisyon belirleme ve harekete geçmeden önce olayları her yönüyle değerlendirme, sabırlı ve sağduyulu hareket ederek geçirmeniz önemli. Arkanızdan işler çevrilmesine, haset ve gizli düşmanlıklara karşı tetikte olmanızda fayda var. Hiçbir şey yolunda gitmiyor düşüncesi hayatınıza hakim olabilir. Bu da psikolojik dengesizliklere neden olabilir. Bir şekilde çocukluk anılarınız gündeme gelebilir. Eğer anne ve babanızdan sevgi alamadığınızı düşünüyorsanız ya da değer görmediğinizi, bu hafta bu konuları çözmek ve geçmişinizden şifalanmak için güzel etkiler altındasınız.
Bugünler bilinçaltınızı etkileyeceği için rüyalarınıza özellikle dikkat etmeniz gerekir. Haberci rüyalar görebilirsiniz. Meditasyon gibi içe dönüş tekniklerine ya da terapiye başlamak için de güzel bir dönem. Bu hafta yoga, meditasyon ve ruhsal şifalanma konularına ayırmak sizi rahatlatacaktır. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgili yaylar, yeni ay sizin on birinci evinizde gerçekleşiyor ve arkadaşlıklar, sosyal çevre, kariyerden gelen kazanç konularını gündeme getiriyor. Retro Merkür'ün de Mars'la birlikte yeni aya eşlik etmesi arkadaşlarınızla iletişim kazalarına neden olabilir. Arkadaşlarınız arasında yanlış anlaşılmalar ya da ego savaşları gündeme gelebilir. Kavga ve agresyonlar yaşanabilir. Sosyal çevrenizi yeniden değerlendirme, dönüştürme ihtiyacı duyabilir. Arkadaşlarınızla aranızda kopmalar ve ayrışmalar yaşanabilir. Bazı arkadaşlarınızla yollarınızı ayırabilir ya da yeni bir arkadaş grubu içerisine girebilirsiniz. Uzun zamandır görmediğiniz bir şekilde yollarınızın ayrıldığı arkadaşlarınızla yeniden bir araya gelebilir, özlem giderebilirsiniz. Ee, tabii eskide kalmış bir aşk hikayesinde yeniden gündeme gelmesi kuvvetle muhtemel. Ancak Merkür Retrosu'yla gelen eski aşklar sadece kalp kırıklıklarına neden olabilir, uzak durmakta fayda var. Ee, yeni bir aşk ilişkisine başlamak için de uygun zamanlar değil, hayal kırıklıkları yaşamanız mümkün. Yeni ay kendisi etkisiyle kendinize yepyeni hedefler belirleyebilir ve bu hedefler doğrultusunda hareket etmek isteyebilirsiniz. Ancak acele karar vermediğinizden emin olmalısınız. Hatta mümkünse yeni hedefler ya da kazanç girişimlerinizi retro bitene kadar ertelemenizde fayda var. Riskli kararlar almaya son derece açık olduğunuz bir haftadasınız. İçinde bulunduğunuz sosyal organizasyonlar, kulüp ya da derneklerle ilgili bir takım konularda yine iletişim hataları nedeniyle çıkmaza bile girebilir. Kendinizi tam olarak ifade ettiğinizden ya da karşınızdakini anladığınızdan emin olun. Kariyerden gelen kazanç konularında da bir takım gecikmeler yaşayabilirsiniz. Hak ettiğinizi alamadığınızı düşünme ya da beklediğinizi bulamama durumları olası. Olumlu olarak yeni ay etkisini hayatınızda yeni bir yön belirlemek için plan ve proje üretebileceğiniz bir şekilde e, yararsız, faydasız arkadaş gruplarından ayrılarak e, sizi destekleyecek arkadaş grupları ya da sosyal çevre içerisine girmek için adımlar atacağınız bir dönemdesiniz. Güzel bir hafta diliyorum.
Sevgili Oğlaklar, yeni ay sizin onuncu evinizde gerçekleşiyor ve kariyer konularını gündeme getiriyor. Retro Merkür'ün de Mars'la birlikte yeni aya eşlik etmesi, müdür, patron ya da otorite figürleriyle iletişim sorunları yaşamanıza, anlaşmaz, anlaşmazlığa düşmenize neden olabilir. Güç çatışmaları, egosal çıkışlar ya da agresyona karşı dikkatli olmanızda fayda var. Kendinizi içinden çıkılmaz bir durum içinde bulabilirsiniz. Patron, müdür gibi otorite figürlerinden destek görmekte zorlanabileceğiniz bu hafta kendi yetenek ya da becerileriniz konusunda da şüpheye düşebilirsiniz. E, kariyeriniz konusunda beklentiler içinde olabilirsiniz. Terfi ya da zam gibi ya da yeni bir işe başlamayı düşünebilirsiniz. Ancak beklediğiniz bir terfi ya da zammın gerçekleşme şansı düşüktür. E, bu konularda çabuk sonuca gitme arzunuzu frenlemeli ve sabırlı olmalısınız. Bu haftayı e, başarı elde etme arayışından çok plan ve program yapmak için değerlendirmek, hedeflerinizi net şekilde belirlemek için kullanmanız yararınıza olacaktır. İş ve kariyer konularında da kafanızın karışmasına izin vermeyin. Bu hafta annenizle olan ilişkinizde de bazı sorunlar ortaya çıkabilir. <clears throat> Sözlerinize oldukça dikkat etmelisiniz. Kırıcı ve sert sözler onun kalbini kırmanıza ve ilişkinizin zedelenmesine neden olabilir. Olumlu anlamda bu hafta yeni bir kariyere başlamak ya da kariyer hedeflerinizi büyütmek için plan ve program yapmak, kariyeriniz için gerekli yeni becerileri kazanmak için eğitimlere başlayarak geçirebilirsiniz. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgili kovalar, yeni ay sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşecek ve yurt dışı konularını, hukuksal alanları, eğitim ve akademik hayatınızı gündeme getirecek. Retro Merkür de Mars'la birlikte yeni aya eşlik ediyor. Eğer yurt dışı seyahat planlarınız varsa her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşündüğünüzden ve planladığınızdan emin olun. Bavulunuzun kaybolmadığından, pasaportunuzu evde unutmadığınızdan ya da trafikte takılı kalıp uçağı kaçırmadığınızdan emin olmalısınız. Çünkü bu seyahat sırasında aksilikler, zorlanmalar yaşayabilir, gecikmelerle karşılaşabilirsiniz. Eğitim hayatında bulunanlar için ödev ya da sınavlar zorlayıcı olabilir. Belki de her zamankinden daha fazla çalışmanız gerekir. Hukuksal konular, davalar gündeme gelebilir ya da daha önceden gelen davalarınız çözüme kavuşmak üzere tekrar açılabilir. Seminerlere katılmak ve eğitim almak için de güzel bir etki yaratıyor bu yeni ay. Eğer yazmayı düşünüyorsanız bu etkiyi değerlendirmeye alabilirsiniz mesela. Felsefi konular ve mistizm ilginizi çekebilir. Bu alanlarda araştırma yapmaya gönüllü olabilirsiniz. Ancak özellikle eşinizin kardeşleriyle iletişimde sorunlar yaşayabilirsiniz. Tartışmalar ya da ego savaşları gündeme gelebilir. Uyum ve uzlaşma çok önemli.
Olumlu anlamda yeni bir bakış açısıyla önünüzdeki döneme odaklanma, ideallerinizi gerçekleştirecek plan ve projeler üretme ve meditasyon, yoga gibi ruhsal tekniklerle şifa bulmak için destekleniyorsunuz. Güzel bir hafta diliyorum. Sevgili balıklar, yeni ay sizin sekizinci evinizde gerçekleşecek ve ortaklıktan elde edilen kazanımlar, başkalarının imkanlarından yararlanmak, kredi ve borçlar gibi konuları gündeme getirecek. Retro Merkür'ün de Mars'la birlikte yeni aya eşlik etmesi sizin ödemeler ve harcamalar konusunda zorluklar ya da gecikmelerle karşılaşmanıza, başkalarından alacaklarınızı tahsil etmekte zorlanmanıza ya da bu alanda mücadele etmenize neden olabilir. Başkalarıyla birlikte sahip olunan kaynaklarla ilgili konularda stresler yaşanabilir. Bu hafta harcamalarınızda abartıya kaçma riski de var. Özellikle riskli yatırımlar, lüks ve gereksiz harcamalar konusunda dikkatli olmanızda fayda var. Aksi takdirde sizi zorlayacak borç altına girebilirsiniz. Eşinizin de finansal konularda mücadele etmesi gereken bir hafta olabilir. Sağlık alanında ameliyat türü sağlık sorunları gündeme gelebilir. Böylesi bir durumda eğer zorunluluk arz etmiyorsa ameliyatları bir süreliğine ertelemekte fayda var. Kendinizi bu dönemde gereksiz endişe ve korkulara kaptırabilirsiniz. Her zamankinden daha manipülatif ve öfkeli hareket etmeniz de muhtemel. Bunun geçici bir durum olduğunu bilmek sizi rahatlatacaktır. Bu dönemde her zamankinden fazla gizemli konularla ilgili olabilir. Ölüm ve ötesi, metafizik ve okült konular hakkında düşünebilirsiniz. Olumlu anlamda planlı ve gerçekçi bir yaklaşım ortaya koyabilirseniz, vergi, borç, kredi gibi konularda yapılandırmaya gidebilir, başkalarından finansal destekler alabilirsiniz. Bu hafta yapacağınız meditasyon, yoga gibi ruhsal aktiviteler zihninizi sakinleştirmek ve kendinizi psikolojik olarak iyi hissetmek için çok faydalı olacaktır. Güzel bir hafta diliyorum. Evet arkadaşlar, geçmişte bırakmamız gereken her türlü kısır döngülerimiz ve kalıplarımızdan şifalanmak üzere sevgiye, coşkuya, neşeye ve yaratıcılığa izin vereceğimiz günlere kucak açabileceğimiz güzel bir hafta olsun. Yeni ayın hayatımıza getireceği dinamikler bize ne zamandır cesaret edemediğimiz kararları almak, bir araya getiremediğimiz cümleleri kurmak, atamadığımız adımları atmak için cesaret versin. Bu yüksek oktavlı enerjiyi hayatımızın her alanında itici bir güç olarak kullanmayı diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmeye kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın.